Evet, değerli Haber Gölköy takipçileri, bugün Ordu'dayız. Şahincili Mahallesi'nde Ordu Devlet Hastanesi'nin hemen yanında bulunan niye buradayız? Bayram abinin misafiriyiz. Bayram abi bizim ata dostumuz. Yıllardır İstanbul'da hizmet verdi ama son yıllarda Ordu'da Devlet Hastanesi hemen yanında hizmet veriyor. Evet Bayram abi, nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsunuz? İşler nasıl?
Öncelikle güzel kardeşim, Göl'den sizleri da Gölköy'de izlemekteyiz. Yaptığınız hizmeti önemsiyoruz ve yaptığınız hizmetten dolayı Gölköy'ün sorunlarını, Ordu'nun sorunlarını dile getirdiğiniz için her şeyden önce teşekkür ediyorum.
Çok sağ olasın abi.
Kendi işimize, kendi şeyimize geldiğimizde Ordu görüldüğü gibi İstanbul'a oranla daha sakin bir şehir.
Evet, sakin.
Yaşanılabilecek manzarası ve insan potansiyeli olaraktan İstanbul'a göre sakin ve güzel bir şehir. Yaşamaktan da memnuniyet duyuyoruz.
Abi,
Kendi insanımıza hizmet etmekten de gurur duyuyoruz yani.
yıllardır İstanbul'dayız abi.
Evet.
Ben İstanbul'da işte İstoç'ta lokanta işlettiniz, zincir hastanelerin kafeteryalarını işlettiniz. Ordu nereden geldi? Niye Ordu'ya gelmeyi gereği?
Ya Ertancığım, 40 yılı İstanbul'da devirdik. 40 yılı aşkın çeşitli dallarda yeri geldi. Biz bu memleketten
Kopamadık.
tabiri caizse yamalıklı pantolonla İstanbul'a giden insanlardanız. Sene 80'de gittim ben. Bizim gittiğimizde yokluk vardı. Yok dersek yalandı yani. Gittiğimizde biz çeşitli dallarda inşaatından al, ameleliğinden, yeri geldi hamallık yaptık, yeri geldi amelelik, yeri geldi müteahhitlik yaptık, yeri geldi
Bir ara PVC pencere falan da yaptınız galiba.
kafeteryaların Tabii ki, tabii ki ben çok dalda hizmet verdik ama ticareti bilmiyorum. Ticarette biz biraz fazla mı kuralcı olduk yoksa ne oldu ama pek benim şansıma gitmedi. Ordu'da olduğu gibi de yani.
Peki abi, aslında yer olarak çok güzel bir yer.
Ordu'da da
Yani manzarası işte denizi görüyor.
süper bir yer.
Yani manzarası çok güzel bir yer.
Süper bir yer. Evet.
Hemen Devlet Hastanesi'nin yanındayız.
Evet.
Peki Burayla ilgili hani Ordu'nun özellikle Şahincili, burası Şahincili yanlış bilmiyorum.
Şahincili Mahallesi geçiyor. Devlet Hastanesi'nin önüyü güzel bir nokta.
Şahincili nasıl bir yer?
Yerimiz de güzel. Seçmiş olduğum bir yerde. Hatta bura alınırken de Hayrettin Bey'e özellikle üstüne dura dura almasını istediğim bir yerdi yani.
Peki abi Gölköy'le ilgili neler söylersin? Şimdi İstanbul'da yaşadığın dönemdeki durumda buranın nasıl şu an?
Gölköy'le ilgili şöyle söyleyeyim, biz İstanbul'da da olsun, burada Ordu'da da olsun, bizde bir Gölköy sevdası çocukluğumuzdan beri, yani memleket milliyetçiliğimiz öteden beri var yani.
Var.
Kendi insanımıza İstanbul'da 40 yıl herkese hizmet ettik.
Bir de genelde Gölköylülerle çalışıyordunuz herhalde.
Bir de dedik kendi insanımıza, madem biz bu işi yapıyoruz, hem emekliliğimizi hem de dedim biraz sakinlik olsun istedik. Beyin dolmuştu artık. Metal yorgunluğu başlamıştı.
Aslında ortaya bir kendini rahatlatmaya kaçtı.
Tabii dedik kendi memleketimizde olursa hem kendi insanımıza hem şey olur, hem de dedim hasret gideririz. 40 yılın hasreti de vardı. Geldik ama bizim insanları özlediğimiz gibi bilmiyorum, Gölköy'ün insanı, Ordu'nun insanı bizi özledi mi özlemedi mi bilmiyoruz ama biz hizmetimizi orada nasıl insanlara yapıyorsak burada da yapıyoruz. Aşırı fiyat şeyi yapmaksızın, ondan sonra kaliteden ödün vermeksizin, ben etimi bile kasaba gidip kendi gözlerimle görmeden almıyorum.
Yani fiyatlar falan gayet makul.
Gelen kuru gıdayı olsun, yağsına kadar seçiciyim.
Yani tereyağı da bildiğim kadarıyla Gölköy'den getiriyorsun.
Tabii ki bulamadığım zaman da babamdan istiyorum. Babam gönderiyor. Çoğu insan da göndermiştir orada. Buna senin dayıların da dahil.
Doğru.
İnsanlardan geliyor. Pidemiz, lahmacunumuz, yiyenler memnun.
Peki abi ben şimdi dışarıdan bir İstanbul'dan gelen bir vatandaş olarak buraya geldim. Altın Tat'ta neler yiyebilirim?
Yani sulu yemek, ev yemekleri. Benim yemekleri de hanımım yapıyor.
Hı hı.
Aşçılarla nedense anlaşamadık yani, anlaşamıyoruz. Burada insanlar hasta geliyor. Yağdan, tuzludan, ondan sonra belli şeylerden kaçınan insanlar.
Evet.
Yani yediği yemeğe belki baharatlı, tuzlu şey olsa daha lezzetli olacak yemeklerimiz ama şimdiki buradaki hastaya göre de o yemek Olmuyor.
Dikkat etmek gerekiyor.
Biz burada değil, İstanbul'da da hastane işlerindeydik biliyorsunuz.
Evet.
Orada da diyet yemeklerden, şeylerden. Biz burada baharat ve tuzdan biraz şey yapıyoruz yemeğimizi.
Kaçırıyorsunuz.
Şimdi bazı insanlar da geliyor bizim bu yemek şeyini sorduğu zaman masalarımızda biberi var. Adam biber atmaya, masadaki biberi alıp da yemeğine koymaya, tuzunu yemeğe koymaya yani üşünür hale geliyor, şey oluyor.
<laughs> Üşeniyor biraz.
Yani onu bizim ayarlamamızı istiyor sanki. Burada %80'i insanların hasta kardeşim. Şeker hastası, tansiyon hastası, ne bileyim ben, rahatsız olmayan gelmiyor.
Zaten bulunduğumuz bölgede hemen hastaneye yakın zaten.
%20'si kanser hastası. Yani bizim müşterimiz de seçici. İnan ki 12 yıldır 12 yıllık müşterilerimiz de var. Ölenlerimiz var. Onlara rahmet diliyorum.
Yani uzun bir süreç tabii ki.
Bizim içimizde iz bırakan, yanımızda şey bırakan insanlar da geldi geçti buradan. Biz
Şimdi burada genelde anladığım kadarıyla yemekler ev yemekleri olarak yapılıyor. Aşağıda ben mutfağı da gezdim. Çok da güzel bir mutfak var.
evet, evet. Mutfağımı da çekip yayınlayabilirsin. Şey yok. Temizlikten ödün vermiyorum.
Yok.
Çünkü bayanlar temizliyor. Şeyini yapıyor.
Pide, burada ben şöyle söyleyeyim, değerli takipçiler, burada pideyi çok güzel yapıyorlar.
Evet.
Lahmacun.
Sana samimiyetle söylüyorum. Ben kendim ağız lezzetine önem veren birisiyim. Ve İstanbul'da da kendimiz yaptığımız halde çeşitli yerlere gider, her yerin lezzetini tadardık mesela, şey yapardık.
Tabii.
Ama deminki saydığım baharatı, tuzunu saymazsam ben yemeğimin üstüne yemek tanımıyorum yani.
Bu, sonuçta tabii.
Mideye dokunmaz, ondan sonra şey yapmaz, bir hasta yiyip rahatsız olmaz. Daha ben midem yandı, çorbanızı içtim de midem yandı veyahut da beni rahatsız etti diyen istisna yani, çok çok istisna. Ben kendim bir de mide kanseri olup mideden rahatsız olduğum şeyde ben kendim bile güvenilir bir şekilde rahatlıkla yiyebiliyorum her çeşidinden.
Çünkü kullanan malzemeden kullanan, evet. Yemeklerimi Yani kaliteden ödün vermemek lazım.
Vermemek lazım. Ben her şeyi malzemecim de seçkin, kasabıma kadar. Bir ara Gölköy'den aldım eti, getirttim. Bizim memleketimizde biraz dedikodu çok ön planda olduğu için sanki oradan öbür arkadaş kıskanıyor, öbür arkadaştan alsam öbürü kıskanıyor.
Öyle bir sorun vardı, evet.
Dedikodu şeyine girilince ister istemez kendimiz buradan Çakıroğlu kasaptan alıyorum etimi.
Dikkat ediyoruz. Bazı şeyleri kesiyorsunuz.
İsteyen gidip kontrol edebilir, bakar.
Yani Altıntat Restoran olarak müşterilerine kaliteden taviz vermeden
Güveniyorum. O konuda Şeyimiz yok, sıkıntımız yok.
kesinlikle.
Sıkıntımız sadece nedir? İnsanların bizi tanımaması. İnsanlara, o da benim biraz şanssızlığımdan oldu. Geldim 1-2 yıl içinde rahatsızlandım.
Hı hı.
Mide kanser oldum, mide ameliyatı oldu et derken bir 5 yıl öyle
Geçti.
işimle ilgilenemedim. Oğlum baktı. Ondan sonra kendimiz döndük işimizin başına ama yani 12 yıldır kendini götürüyor. Daha iyi olabilir miydi?
Olur.
İsim yapabilir miydik? Çok fazlası da olurdu. Ama o da bizim
Biraz da şartlar, diyelim.
sağlık nedenlerinden dolayı, şartlarımızdan, insanların fazla diyaloğu geçemememizden de oldu diyelim. Öyle
Ama şunu rahatla diyebiliyoruz. Gölköy'lerin Ordu merkezde Devlet Hastanesi yanında bir evleri var.
Bir evleri var. Tanısın tanımasın hiç önemli değil. Ben İstanbul'daki hizmetimizden nasıl bir orada tüm orduya hizmet ediyorduk. Burada da gerçi orduya hizmet ediyoruz ama parası olsun olmasın hiç önemli değil, sorun değil. Yeter ki insan insan olsun, insan olsun.
Samimi Aynen öyle, doğru diyorsunuz.
Her zaman herkese kapımız açık.
Peki Haber Gölköy takipçilerine ne demek istersin Bayram abi son olarak?
Vallahi ben bazen izliyorum, yorumlar yazıyorlar. Siz de Gölköy'ün bir adım ileri gitmesini istediğinizden ben sizi tanıdığım kadarıyla çok eminim. Ama insanlar bilinçli, bilinçsiz yorumlar yapıyorlar. Bizi de üzüyor. Sadece sizi değil, bizi de üzüyor. Çünkü savunduğumuz insanlar geriye dönüyor. Sen ne karışıyorsun bana der gibisine şey yapıyor.
Evet.
Yani hiç kimsenin şeyine değil ama bilmiyorum.
Birbirimizi kırmadan, evet, Birbirimizi kırmadan, dökmeden, biraz bilinçli şekilde
Biraz bilinçlenmemiz lazım ya. Bilinçlenmemiz lazım. Bilinçlenmemiz lazım. İnsanların her şey menfaat değil, her şey para da değil.
Kesinlikle değil.
Biz parayı düşünmüş olsaydık inan ki buralara falan gerek yoktu yani.
Doğru.
Hani şu bizim Erol Metin'in bir lafı var.
Ben İstanbul'daki şeyi de biliyorum da
Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi bilir şeyi var ya.
bilmeyen kendi bilir.
Ben bazen
Burada Erol Başkan'a selam olsun.
Ona da selam olsun dediğin gibi. Bazen öyle de şeyler oluyor. Ama hepimizin şeyi hizmet sektöründeyiz.
Evet.
Kendi insanımıza hizmet etmek. Bunu da insanlarımızın bilmesi bizi paradan fazla o bizi sevindirir yani.
Aynen öyle. Bayram abi ben çok teşekkür ediyorum size. Sevgili takipçilerimiz, dediğimiz gibi Ordu Devlet Hastanesi'nin hemen yanında Altıntat Restoran. Burası Gölköylerin evi olarak faaliyet gösteriyor. Bayram abi biz yıllardır ta İstanbul'dan beri tanırım. Kalitesinden, lezzetinden asla taviz vermeyen bir yapısı var. O yüzden de buradaki yolunuz buraya düşerse ki mutlaka düşürün derim. Hem Bayram abinin bir sohbetini alın, hem burada bir yemeğin tadına bakın. Ondan sonra da ne kadar haklı olduğumuzu kendiniz göreceksiniz. Bizi takip ettiğiniz için tekrar teşekkürler. İyi günler diliyorum. Abi, tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.